Merhaba arkadaşlar, ben Ünal, nasılsınız? Brita su sürahisinin filtresini değiştireceğim arkadaşlar. Günü geldi. Yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Burada da yedek filtremiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yedek filtreyi açıyorum. Evet arkadaşlar, yedek filtreyi açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sürahimizi kapağını açıyorum. Şuradan bakın tutuyorum, çekiyorum ve kapak açıldı. Evet arkadaşlar, içini görüyorsunuz. Şu iki taraftan, şuradan ve şuradan parmağımı sokup filtreyi çekiyorum. Arkadaşlar bakın. Bakın çıktı. Gayet kolay. Filtreyi çıkarttım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yedek filtreyi takıyorum. Şuradan tutuyorum yine tekrar. Elimle bastırdım, itiyorum aşağı doğru. Bakın aşağı doğru itiyorum. Bakın tık sesini duyduk. Evet. Şu anda kapak kapandı. Şu anda filtreyi taktım. Evet, şu anda da sürahinin kapağını kapatıyorum. Bakın şöyle kapandı, kapattım. Evet, şu anda kapak şu anda kapandı. Evet, kapak yerine oturttu. Bakın arkadaşlar, buradan suyu dolduruyoruz. Sürahimizin filtre değişimi tamam. Bakın gayet kolay. Eski filtre de burada. Bu şekilde Brita sürahimizin su filtresini değiştirdim. Yaklaşık iki ay sonra tekrar değiştireceğim. iki ay kullanıyorum. iki ay sonra değiştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.